Sanat eserinde mutlak mükemmellik. Sanat dediğimiz etkinlik sanatçının bir akarsu gibi akmaya başladığı andan itibaren başlar. Sanatçı bir zamandan sonra o kadar coşar ki önüne çıkan her şeyi yutacağını düşünür. Ama sanatçının unutmaması gereken durum şu ki, akarsu yatağından taştı mı, akarsu olma özelliğini yitirir. Sanatçı yine aynı şekilde ortaya koyduğu çalışmaya mükemmeliyetçi veya tapılacak kadar içselleştirir ise yolundan şaşmış olur. Hiçbir zaman insan elinden çıkan bir çalışma mükemmel olamaz. Sanatçıya bir soru yöneltelim. Bize asıl yaratıcının ortaya koyduğu eserlerinin özgünlüğüne ve tekliğine benzemeyen bir eser ortaya koyabilir misin? Sanatçının bunu başardığını farz edelim. İşte o zaman sanatçı gerçek bir yanılsama içinde olacaktır. Sanatçı dediğimiz bireyin unutmaması gereken diğer önemli durum, kendisinin eşi benzeri olmayan bir sanat eseri oluşudur. Yani birey asıl yaratıcının ortaya koyduğu bu şaheseri nasıl oluyor da bunca asır geçmesine rağmen halen tek ve değişmeyen benzersizliğini korunduğu bu söylem, buna en önemli açıklamadır. Bunun yanında sanatçılar bu eşsizliğin farkında olup eser ortaya koymalılardır. Mükemmelliği kendini tanıdıkça, diğer canlı ve cansız varlıklarda da görebilen sanatçı sanatın özgünlük ve özgürlük gibi noktalarına takılmaz, sadece eser ortaya koyma gibi bir gaye nükseder.